Bir soru cevap açılımı yapacağım. Birinci deste, ikinci deste. Birinci desteyle başlıyorum. Bu açılımda yakın vadede beni neler bekliyor diye soracağım. Kartları açarak bir cevap bulmaya çalışacağız. Yakın vadede hayatımda neler olacak? Beni neler bekliyor? Yakın vadede bir karar verme aşaması bekliyor. Artık bir şeylere adım atmak için hangi yoldan gideceğinize karar verdiğiniz, bunun için e, sağlam düşünüp çok yüksek bir enerjide olmasa da yine de küçük küçük adımlar atmaya başlayacağınızı gösteriyor. Fakat yolunuzdan, yönteminizden emin olarak adım atacaksınız. Peki bu hangi konuyla ilgili olacak bu adımlar? Aziz, kupa dörtlüsü ve kupa sekizlisi. Şöyle e, bu adım atacağınız konu yakın vadede ayrıldığınız, terk ettiğiniz, arkanıza dönüp gittiğiniz bir kişi ya da ortamla ilgili olabilir.